Evet, saymanın temel ilkesi ikinci videodayız. Arkadaşlar, permütasyon diye zannettiğiniz birçok şey aslında saymanın temel ilkesi. Bakın şöyle anlatayım size. Şimdi biz burada özellikle bu ikinci videoda birçok şeyin faktöriyelle ilgili olduğunu göreceğiz. Yani olası bir faktöriyel problemi olup da bu videoyu izlemeyen varsa gitsin benim faktöriyel videomun ilkini izlesin, tekrar gelsin buraya. Şimdi neden? İyice dikkat et. Siz genelde şunu yapıyorsunuz. Hangi soru saymanın temel ilkesi, hangi soru permütasyon, hangi soru kombinasyon, hangi soru olasılık, bunu karıştırıyorsunuz. O yüzden gelin şimdi telefonunu kapat ama Metin hocandan sana bir mesaj var. Ne o mesaj? En kişi en sandalyeye bulunduğu bir yerde en faktöriyel şeklinde sıralanabilir demiş. Ya aslında sana şunu söylüyor. Bak ben bir örnek vereyim kitapta olmayan. Mesela 6 kişi düşünün. Bir 6 kişi elimizde olsa. Bu 6 kişiyi 6 farklı sandalyeye oturtmak istiyoruz. Ya da fotoğraf çekmek istiyorlar. Her şeyi düşünebilirsiniz burada. Şimdi biz en başta şunu söyleyebilir miyiz? Aslında yaptığımız iş sıralamak. Sıralamak demek arkadaşlar faktöriyel ya da diğer bir ifadeyle permütasyon, dizmek. İşimiz, eylemimiz bu. Şimdi burada şunu söyleyebilir miyiz? Biz 6 kişiyi bu birinci sandalyeye kaç farklı kişi oturabilir? 6 farklı kişi oturabilir. İkinci sandalyeye kaç farklı kişi oturabilir etrabe? 6 oturamaz. Biz <laughs> bir önceki videoda da söyledik. Çünkü arkadaşlar üst üste oturamazlar. Kucak kucağa oturamazlar. Etik olarak da matematiksel olarak da imkansız, fizik kurallarına aykırı, kırılır o. Bir sandalyeye bir kişi oturur. Birinci sandalyeye 6 farklı kişinin herhangi biri oturabiliyorsa artık biz birini seçtiğimiz için geriye kaç kişi kalır? 5 kişi. Geriye kaç kişi kalır? 4. Geriye 3, geriye 2, geriye 1. Aslında geriye kalan kişi derken şunu söyleyeyim. 5 kişi kaldığı için ikinci sandalyeye 5 farklı şekilde oturulur. 4 kişi kaldığı için üçüncü sandalyeye 4 farklı şekilde oturulur. 3, 2, 1 meselesi bu. Peki birden başlayıp 6'ya kadar olan sayıların çarpımı da kimdir arkadaşlar? 6 faktöriyeldir. Bunu böyle görebilirsin. İşte bu mesaj kutusunun anlamı da bu. Şimdi bak buraya geldim. Soru 11'deyiz. A, B, C, D şıklarıyla başlıyoruz. 4 tane kız var, 3 tane erkek var. Yan yana sıralanacaklar. Sıralanacaklarsa bu işin içinde ne var arkadaşlar?
Faktöriyel var, bunu aklımızdan çıkartmayalım. Şimdi toplamda şöyle söylüyorum. Toplamda 4 tane kız, efendim 3 tane erkek, toplamda 7 kişi. 7 kişi yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir? 7 kişi yan yana 7 faktöriyel şeklinde sıralanabilir. Mesela bu en başta 7 farklı seçim yaparız. Buraya geliriz. 6, 5, 4, 3, 2, 1 yani 7 faktöriyel şeklinde sıralanır. Şimdi B'ye geliyoruz. Artık işin içine biraz koşullar koyuyorlar. Ne demiş? Kızlar ve erkekler kendi aralarında yan yana olmak üzere kaç farklı şekilde sıralanır? Bak K1, K2, K3, K4 bunlar kim? 4 tane kız. Doğru mu? Şimdi sen diyorsun ki bunlar yan yana olacak. Kendi aralarında ne olacaklar arkadaşlar? Yan yana olacak. Şimdi ben bu dördünü aldım. Bir iple birbirine bağladım. Bunlar bak birazdan birbirini yiyip bitirecekler. 4 tane kızı yan yana bağlarsa birazdan birbirini yiyip bitirirler. Evet, erkeklere geldik. Erkekler 3 tane erkeği efendim yan yana koyduk. Bunlar da bir arada. Yok, bunlar da şöyle yapacaklar. Bir arada oldukları için birbirlerine iyice kenetlenecekler. Sımsıkı sarılacaklar. Sımsıkı. Evet. Şimdi baktığınız zaman kızlar kendi aralarında bir araya gelmişse bunlar şu anda bir kişi gibi görünüyor. Efendim erkekler kendi aralarında yan yana gelmişse bunlar da bir kişi gibi görünüyor. O zaman toplamda elimizde kaç kişi var? 2 kişi var. 2 kişi kaç farklı şekilde sıralanır? 2 faktöriyel şeklinde sıralanır. Peki Etra abi, 4 tane kızı yan yana koysan Allah için söyle. Şimdi bu sondaki kız demez mi ben başa geleyim? Öbürü demez mi ben buraya? Bunlar kendi içinde habire yer değiştirirler. Toplam 4 tane kız kendi içinde yer değiştirdiği için 4 faktöriyel şeklinde olur. Erkekler ne yaparlar? Onlar da derler ki ya Allah aşkına sen gel buraya. Kurbanın olayım sen gel buraya bir dene. Kıskançlık yok da mütevazilik var. Bunlar da efendim ne yaparlar? Kendi aralarında 3 faktöriyel şeklinde sıralanırlar. Doğru mu? Bu arada Yeliz hocamız da burada. Onu da yine alkışlıyorum her zamanki gibi. 2 faktöriyel 2, 4 faktöriyel 24, efendim 3 faktöriyel 6. Bunları bir çarpalım. Valla 6 kere 2 12, 12 ile 24'ü çarptığın zaman 288. Doğru mu? Evet, şimdi C şıkkına geliyorum. Diyor ki kızlar bir arada olmak üzere. Bak ben sana söyleyeyim. Kız 1, kız 2, kız 3, kız 4. 4 tane kız yan yana. Erkek 1, erkek 2, erkek 3. 3 tane erkek yan yana.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki kızlar bir arada olacak. Şimdi birbirlerini yiyip bitirecekler. Kaç tane kız var? 4 tane kız var. Bir arada olduklarında ben bunları bir ip aldım bağladım ki kaçmasın bir yere. Ne oldu arkadaşlar? Bu <laughs> 4 tane kız bir kişi gibi göründü. Erkekler şu anda serbest, free takılıyorlar. 3 kişi de burada var. Toplamda kaç kişi var arkadaşlar? Toplamda 4 kişi. Peki 4 kişi kaç farklı şekilde sıralanır? 4 faktöriyel şeklinde. Ha, bir ayrıntı var mı? Vallahi bu kızlar gene birbirlerini yiyip bitirdiler. Kendi aralarında habire yer değiştiriyorlar. 4 kişi kendi arasında ne şekilde yer değiştirir? 4 faktöriyel şeklinde yer değiştirir. Var mı bir sıkıntı? Anlaşıldı değil mi? Efendim 4 faktöriyel eşitti 24. 24 çarpı 24 de kaç eder? Adamsın, sen de böyle bir insansın. Cevabımız kaçmış? 576'ymış.
Hocam kızlar el ele <laughs> işte onu
Şimdi ezan okunuyorsa söylerdim, kızlar el ele verin derdim yani. Her iki kız arasında bak burası güzel. Genelde karıştırdığınız yerlerden bir tane. Bak sınavda çıkar demiyorum ama sorularda, testlerde karşına çıkar, karıştırabilirsin. Yanlış mıyım? Şimdi şöyle söylüyorum. Her iki kız arasında bir erkek olması karşı. Bakmışlar ki kızlar birbirini yiyip bitirmiş. Erkekler demiş lan şunların arasında bir tane biz olak da birbirini yiyip bitirmesinler. Böyle bir olaya girmişler. Bak kız 1, kız 2 rahat durmuyorlar. Rahat durmuyorlar. Kıskançlık krizleri had safhada. 4 tane kız, tamam mı? 4 tane kız. Önce bunları bir yerleştirdik. Peki 4 kız kaç farklı şekilde sıralanır? 4 faktöriyel şeklinde sıralanır. Şimdi bunlar ne yapmasınlar diye, birbirlerine girmesinler diye efendim ne yaptık? Kendi içinde buralara da erkekleri yerleştirdik. Yalnız kızlar kendi içinde yer değiştirebileceği gibi mesela bu birinci erkek burada olmayabilir. Üçüncü erkek de burada olabilir. Bu ikinci erkek de burada olabilir. Dolayısıyla o üç kişi de kendi arasında 3 faktöriyel şeklinde sıralanır. 4 faktöriyel 24, doğru mu? Efendim 3 faktöriyel 6, 6 ile 24'ü çarptım, bir düşüneyim, o 144. Vallahi helal olsun. Düşünmeme bile gerek kalmadı. 144. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, kaldığımız yerden sorularımızı çözmeye devam edelim. 12. sorudayız. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan 5 kişilik bir aile bir yolcu uçağına gitmişler. Seyahat etmek istiyorlar. Yolcu uçağında arka taraftaki 5 kişilik koltuğu bu arkadaşlara vermişler. Oraya oturacaklar.
Hemen A şıkkına geçtim. Diyor ki anne ile baba yan yana gelmemek şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Önce şöyle söylemek istiyorum. Diyorum ki şimdi normalde anne, baba, çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Az önce gördüğümüz üzere normal şartlarda 5 kişi kaç farklı şekilde oturabilir 5 koltuğa? Vallahi 5 faktöriyel şeklinde oturur. Bu da tüm durumları kapsar. Yani karşımıza çıkacak bütün durumlar 5 faktöriyeldir, 120. Şimdi şöyle demiş, anne ile baba yan yana gelmemek koşuluyla demiş ya. Ben şimdi size bir şey soracağım. Diyorum ki anne ile baba yan yana gelsin. Aha bu anne ile baba. Bunları bir iple bağlayın. Bunlar şu anda bir kişi gibi görünüyor. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. Toplamda kaç kişi oldular? Toplamda 4 kişi oldular. 4 kişi kaç farklı şekilde sıralanır? 4 faktöriyel. Yalnız anne ile baba kendi içinde yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir. O zaman 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel diyoruz. Burada 4 faktöriyel 24, 2 faktöriyel 2 çarpınca 48. Bak biz neyi bulduk? Biz neyi bulduk etrabe? Önce bütün durumları bulduk. Yani 5 tane koltuğa 5 kişi kaç farklı şekilde oturabilir? 120 şekilde oturabilir. 120 farklı şekilde. Burada da anne ile babayı yan yana getirdik. Şimdi ben sana bir soru soracağım. Tüm durumlardan anne ile babanın yan yana geldiği durumları çıkartırsak şunu bulmuş olmaz mıyız? Yan yana gelmediği durumları bulmuş olmaz mıyız? Bulmuş oluruz. O zaman 120'den kimi çıkartacağız? 48'i çıkartacağız. 120'den 48 çıkınca kaç kalır? 72. Doğru mu Yeliz Hocam? Doğru. O zaman 72 durumda anne ile baba yan yana gelmez. Bak bunlar anne ile babanın yan yana geldikleri. Bunlar da gelmedikleri. Gelmezsen gelme. Gelmezsen gelme. Peki bitti mi? Bitmedi. Diyor ki koltukların en uçlarında anne ve baba olmak şartıyla. Evet, şimdi koltukların iki ucu var. Bu birinci ucu, bu ikinci ucu. Buraya anne olacak ya baba olacak. Ya baba olacak ya anne olacak. Kaç durum var arkadaşlar? İki durum var. 2 faktöriyel. Peki ortadaki koltuklarda kim oturacak? Ortadaki koltuklarda da çocuklar oturacak. Çocuk 1, çocuk 2, çocuk 3. 3 tane çocuk 3 farklı koltuğa kaç farklı şekilde oturur? 3 faktöriyel şeklinde oturur. O zaman 2 çarpı 3 faktöriyelden bunun cevabı da kaç oldu arkadaşlar? 12 oldu. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Şimdi 12. soruyu tamamladık. Bu kadar kolay mı? Kolay.
Evet, şimdi sırada 13. sorumuz var arkadaşlar. Gelelim 13. soruya. 13. soruda bir kırtasiyede birer adet olan matematik, fizik, kimya isimli sayısal kitaplar ve aynı şekilde tarih, coğrafya, vatandaşlık isimli sözel kitaplar yan yana sıralanacaktır. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi öncüllere bakalım. Öncüller şu. Bundan önce şunu söylemek istiyorum. Bu öğrenci fen bilgisi ve ABT'ye hazırlanıyor. Tamam, gidecek fizik, kimyayı, matematiği alacak. Onları iyi alırsa rahatlıkla atanacak. Sonra ne yapacak? Diyecek ki genel kültürü de ihmal etmeyeyim. Tarih, coğrafya, vatandaşlığı alacak. 1. Sayısal ve sözel kitaplar kendi arasında sıralanacaktır. 2. Matematik kitabı tüm kitaplar arasında en başta veya en sonda olacaktır. 3. Coğrafya kitabı sözel kitaplar arasında en başta veya en sonda olacaktır. Bir kere şöyle değerlendirelim. Diyelim ki buraya, bakın arkadaşlar, matematik kitabı başta olursa yanında fizik ve kimya olur. Coğrafya kitabı başta olursa yanında tarih ve vatandaşlık olur sevgili arkadaşlar. Şunu söyleyebilir miyiz en başta? Bu fizik ve kimya kitabı kendi içinde yer değiştirebilir mi? Evet, yer değiştirebilir 2 faktöriyel. Bu coğrafya kitabından önce tarih ve vatandaşlık kitapları, şunlar için konuşuyorum, kendi içinde yer değiştirebilir mi? Evet, yer değiştirebilir 2 faktöriyel. Peki arkadaşlar, coğrafya bir başta bir sonda olabilir mi? Evet, yer değiştirebilir 2 faktöriyel. Bu matematik kitabı da kendi içinde matematik kitabı da en başta ya da en sonda olabilir mi? Evet, 2 faktöriyel. Zaten sen bu gruplandırmalar, yani şu ikisini yaptığın andan itibaren otomatikmen sayısal ve sözel kitapları birbirinden ne yapmış oluyorsun? Ayırt etmiş oluyorsun. Tüm durumlarını incelemiş oluyorsun. Bir daha 2 ile çarparsan da yanlış yapmış olursun. Dolayısıyla bunun cevabı ne oldu? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den kaç etti? 16. Etrafe şurayı bir silmek istiyorum. Arkadaşlarımız bir almıştır. Bakın bir de ikinci yolla bir gösterelim bunu. Uzun uzun yolları açtım geldim diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz? Ya hocam burada sanki bir şey kaçırdım mı demeyen, o yüzden kalmasın diye biz ikinci yoldan bahsedeceğiz. Nasıl olacak o? Hocam matematik kitabını aldık. Fizik, kimya kitabı burada. Buraya geldiğimde coğrafya kitabı, tarih, vatandaşlık. Coğrafya, vatandaşlık, tarih. Doğru mu? Çünkü vatandaşlıkla tarih kendi arasında yer değiştirir. Başka ne olur hocam? Şu olur, ben söyleyeyim. Coğrafyayı sona alırım. Buraya geldiğimizde vatandaşlık, tarih, coğrafya. Tarih, vatandaşlık, coğrafya oldu. Peki biz ne yaptık arkadaşlar? Şu anda yaptığımız iş burayı kendi içinde sıraladı. Şimdi aşağı indim, diyorum ki bu burada dursun. Matematik baştayken fizik, kimya olur. Matematik baştayken kimya, fizik olur mu? Bunu da göz önünde bulundurabiliyor musunuz arkadaşlar?
Fark ettiniz mi? Peki <clears throat> buna göre de yazdığımızı düşünelim. Bir de ben ne diyorum, matematik kitapları tüm kitaplar arasında. Tüm kitaplar arasında en başta, en sonda olacağı için. Bunun bir de sonda olma durumunu değerlendireceğiz. Sonda olduğu zaman matematik, kimya, fizik, sonda olduğu durumda fizik, kimya, matematik olmayacak mı? Olacak. 4 durum burada, 4 durum burada. Kaç durum? 8 durum. Bir de bunlar kendi içinde yer değiştirirse 16 durum. Nerede oturum orada açık oturum. Nerede bir durum orada açık oturum diyoruz. Kaldığımız yerden tahtayı siliyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 14. sorudayız. 14. soruda bize bir A kümesinden bahsetmiş. 1, 2, 7, 8, 9 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı doğal sayılar oluşturacağız demiş. Bir de var şunu görelim arkadaşlar. Bu bizim klasik bu 3 basamaklı sayı yazma, şöyle olma, böyle olma işte şıklarıyla gösteriyoruz. En kolay, en anlaşılır haliyle bu örnekte göreceğiz. Bir sonrakinde ise bize ayırt edici yerlerini gösterecek. Hadi gelin başlayalım. Bize diyor ki A şıkkında 3 basamaklı kaç tane doğal sayı yazılabilir? Ben hemen söylüyorum, diyorum ki 3 basamaklı bir sayı yazmak için yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane rakam var. 5 farklı seçim yapabiliriz yüzler basamağına. Rakamları farklı demediği için yine 5 farklı seçim onlar basamağına, yine 5 farklı seçim birler basamağında kullanabiliriz. Yani ne oldu hocam? Çarptığımız zaman 5 çarpı 5 25, 25 çarpı 5'ten 125 farklı sayı yazabiliriz. Aşağı indik. B şıkkında diyor ki bize yine bu kümenin elemanlarıydı. Kimdi bunlar? 1, 2, 7, 8, 9. Bu kümenin elemanlarıyla 3 basamaklı rakamları farklı kaç tane sayı yazabilirsin? Ben diyorum ki mesela 1'i kullandık, 5 farklı seçenek var. 5'ini kullandık yüzler basamağında. Kullandığımız rakam 1 olsun. Geriye kaç farklı rakam kaldı? 4 farklı rakam kaldı. O zaman onlar basamağında 4 farklı seçenek oldu. Diyelim burada da 9'u kullanmış olursa geriye kaç tane rakam kaldı? 3. O zaman burada da 3 tanedir. 5 çarpı 4 çarpı 3'ten kaç etti? 60 etti sevgili arkadaşım. Geldik C şıkkına. Rakamları farklı kaç tane tek sayı yazılabilir? 1. Dikkatli olacaksın. 1. Dikkatli olacaksın. Şimdi şöyle söylüyorum. 1, 2, 3. Tek sayı olabilmesi için birler basamağındaki rakamın tek olması lazım. Yani 1, 7 ve 9'u kullanabilirsin. Nerede? Birler basamağında. O yüzden Yeliz biz nereden başladık? Burada tek sayı koşulu olduğu için birler basamağından başladık. Kaç farklı seçenek var? 3 farklı seçenek var. Senin elindeki rakamlar 1, 2, 7, 8, 9 değil miydi? Evet. Diyelim ki burada 1'i kullanmış olursan Geriye kaç tane rakam kaldı? Rakamları farklı dediği için 4. Geriye kaç tane kaldı? Diyelim burada da 2'yi kullandın. Efendim 3 tane kaldı. Bunları çarpınca kaç etti? 36. Şimdi burada bir dikkatli ol Elis. Rakamları farklı demiş mi? Dememiş. Ama ne o söylemiş? Koşul ne? Çift sayı olması. Çift sayı olabilmesi için birler basamağında hangilerini kullanabilirsin? 2 ve 8'i kullanabilirsin. O zaman kaç farklı ihtimalin var? 2. Rakamları farklı demediği için 5 tane bu, 5 tane bu alır. 5 kere 5 20. 5 2 ile çarptık. Kaç etti? 50 oldu değerli arkadaşım. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. Şimdi hangisindeyiz? Bir de bize diyor ki bak hocam bak o sorunun cevabını şuradan verebilirim. Rakamları farklı kaç sayı yazmışsın? 60. Rakamları farklı 60 sayı yazmışsın. Bunlardan kaçı tek? 36 tanesi. Şimdi rakamları farklı 60 sayı var. 36 tanesi tekse 24 tanesi de nedir arkadaşlar? Çifttir. Burada niye yapmadın? Çünkü burada yapamam, rakamları farklı demediği için sevgili arkadaşlar onu da direkt ne yaptınız? Cevabını <laughs> bulmuş oldunuz. Şimdi ne yapacaksın? Etrabe'nin uykusu gelmiş, konsere gidecekmiş. Böyle böyle parmak sallıyor oradan bize. 700 arkadaşlar bugün RTÜK'te bir konser var. Etrabe Hanım orada izleyebilirsiniz. Muhteşem sesiyle katılımcıların hepsini büyüleyecek. Wow. 700'den büyük rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir? Geldik kuru fasulyenin faydalarına. 1. Şimdi bir kere 700'den büyük dediği için ne yapacağız? İkincisi çift dediği için ne yapacağız? Buna bir bakalım. Hazır mısınız? Rakamlar kimdi? Normal şartlarda 1, 2, 7, 8, 9'du. 700'den büyük dediği için 7'yi, 8'i ve 9'u kullanırsın. Doğru mu? Çift dediği için de hangi rakamları kullanırsın? Çift dediği için de 2 ve 8'i kullanırsın. Bir şey dikkatinizi çekti mi? 8 her ikisinde de ortak mı? 8 her ikisinde de ortak olduğu için dikkatli oluyorum. Önce şöyle söylüyorum. Diyorum ki 8 her ikisinde ortak olduğuna göre biz burada 8'i kullanırsak, yani çift olmasını istiyoruz ya, 8'i kullanırsak burada da 2'yi kullanacağız. Neden? Ayırdık çünkü her ikisinde ortak olduğu için, rakamları farklı da dediği için eğer 8'i biz birler basamağında kullanırsak yüzler basamağında tekrar kullanamayız. 2'yi kullanırsak yüzler basamağında da 8'i kullanabiliriz. O yüzden hatayı ortadan karıştırmak için ortak olan için özel bir durum sevk ettik. Şimdi geldik, 8'i kullanırsak çift olması için bir seçenek. 8'i kullanmazsak bir seçenek.
Peki 8'i kullandığımızda 700'den büyük olabilmesi için burada kimi kullanıyorsun? 7 ve 9'u. Yeliz anladın mı? Burada kimi kullanıyorsun? 7, 8, 9'u. Yeliz? Anladın mı? Ha. İki farklı seçenek var. Burada 3 farklı seçenek var. Rakamları farklı dediği için toplam 5 rakamın var. Birini birler basamağında, birini yüzler basamağında kullanırsan geriye 3 tane kalır. 2 kere 3 6, 3 kere 3 9. Topladığın zaman kaç etti? 15. Anlaşıldı mı? Şimdi ne yapacağız? Özel durumlu soruya geçeceğiz. Onu da çözeceğiz. Bu videoyu tamamlayacağız. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. sorudayız. A kümesine baktık. 0, 1, 2, 3, 4, 5. İşin içine 0 girdi, ne olacak? İşin içine 0 girince dikkatli olacaksın. Çünkü hiçbir sayı sıfırla başlamaz. Ne dediğimi görelim. Kümesin elemanlarıyla 4 basamaklı doğal sayılar yazılacaktır. A şıkkı. Kaç tane sayı yazılabilir? 4 basamaklı yazıyorum. Şimdi ben buraya geldiğim zaman Yeliz burada 0'ı kullanamazsın. Neden kullanamazsın Yeliz? Neden? Neden? Kaplumbağa deden deme de. Sıfırla başlayan efendim 4 basamaklı bir sayı olmaz. Telefonla oynama Etrabe. O yüzden buraya kaç farklı seçim yapabiliriz? 5. Buraya geldiğinde tekrar 0'ı kullanabildiğin için 6 farklı seçenek, 6 farklı seçenek, 6 farklı seçenek. Çarpalım. 5 kere 6 30. 30 ile de 36'yı çarptın. Hatta 30 ile 6'yı çarptın 180. Onu da 6 ile çarpınca 1080 oldu. Doğru mu? Evet, anlamış kızım benim. Rakamları farklı. Kaç sayı yazılabilir? Oo. Bak üstte kaç sayı yazılabilir dedik. Altta rakamları farklı. 4 tane kutuyu çizdim. 1. Buraya 0 gelemez. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlardan herhangi birini yazacağın için 5 farklı seçenek var. Diyelim orada biz 3'ü kullandık. Buraya geldiğimiz zaman 0 dedi ki ben geldim. 0, 1, 2, 4, 5. Kaç farklı seçenek var? 5 farklı seçenek var. Şimdi bir sonrakine geçince ne oldu arkadaşlar? 4. Bir sonrakine geçince ne oldu arkadaşlar? 3. Niye? Her defasında rakamları farklı dediği için kullandığımızı bir daha kullanmayacağız. Seçenek sayımız da birer azalıyor. Çarpıyoruz. 5 kere 5 25. 4 ile çarptın 100. 100 ile 3'ü çarptın kaç etti? 300. Helal olsun. Tam etrabelikti bu. Bravo Etrabe. Bravo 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 bravo.
Rakamları farklı kaç tek sayı yazılabilir? Tek dedi. Bak tek dedi. Bak görüyorsun. Neydi? Tek olabilmesi için 1, 3, 5 rakamlarının, yani şu kümede gösterilen 1, 3, 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten tek olabilmesi için biz kimi kullanabiliriz birler basamağında? 3 farklı seçimimiz var. Yalnız 6 rakamımız vardı. Birini burada kullanınca geri buraya ne kalır? Zaten 0'ı kullanamıyordun. 2 vardı. Efendim 3 vardı. 4 vardı. 5 vardı. 4 farklı seçenek oldu. Doğru mu? Bir sonrakine geçince burada da bir tane kullandın ama 0 dedi ki ben geldim. 0, 3, 4, 5. 4 de burada. Bir azalttık. 3 de burada. Tamam mı? Anlıyor musun? Güzel. 4 ile 4'ü çarptın. Kaç etti? 16. 16 çarpı 3 48. 48 çarpı 3 kaç eder?
144.
Güzel. Bunun sonucu da kaçmış? 144. Bana diyor ki kaç tek sayı yazılır? Valla bilmişe kaç çift sayı yazılabilir? Rakamları farklı falan demiş mi Yeliz?
Hayır.
Hiçbir şey dememiş mi?
Hayır.
O zaman bu iş biraz uzar. Niye uzar arkadaşım? Söyleyeyim sana. Al gel buraya 4 basamaklı sayıları alalım. Şimdi sıfırı kullanamıyorum başta ama şu diğerlerine bakalım. 2, 4'ü kullanabiliyorum. Çünkü bir defa çift olabilmesi için birler basamağında ne olması lazım? 0, 2, 4 olması lazım. Ama biz 0'ı başta kullanamıyoruz da 4'ü kullanabiliriz, 2'yi kullanabiliriz. O yüzden 0'ı bir ayırıyorum. Sen gel buraya diyorum. Seni ayrı, ayrı değerlendireceğiz. Peki bizim rakamlarımız kimdi? Hocam 0, 1, 2, 3, 4, 5'ti. 6 tane rakamım vardı. 2 ile 4'ü kullanınca iki farklı seçenek var. Başta 0'ı kullanamadığın için, kaç farklı seçenek geldi? 5. Efendim rakamları farklı demediği için bu saatten sonra hepsi de ne olur? 6'sının 6'sını da kullanırsın. Anlıyorsun değil mi çocuğum? <laughs> 6 kere 5 30. 30 çarpı 6 180. 2 ile çarpı Yeliz ne oldu?
360.
360. E şimdi buraya geldim Yeliz, Allah aşkına sen söyle bana. Sıfırı kullandığımız zaman burada bir farklı seçim var. Burada sıfırı kullanamadığımız için 5. Yine ortadakiler 6 6 olur. Debelenir durar. 5 kere 6 kaç etti? 30. 30 ile 6'yı çarptım. Bura ne geldi? Doğru mu Yeliz?
Hı hı.
Anlamadığım bir yer var mı? Ha?
Genelde olmuyor.
Genelde olmuyor. Helal olsun. Zeki bir arkadaşımız. Toplayınca da 540 yaptı. Şimdi şu soruya bakalım. Biz rakamları farklı kaç sayı yazabiliyorduk? Rakamları farklı kaç sayı yazıyorduk? 300.
Rakamları farklı 4 basamaklı sayı. Peki arkadaşlar. Bak buraya geldin. Rakamları farklı kaç tek sayı yazabiliyordun? 144. Rakamları farklı 4 basamaklı tek sayılar. Şimdi biz bu tüm sayılardan tek olanları çıkartırsak kimi bulmuş oluruz? Çifti bulmuş oluruz. 300'den 144 çıkınca kaç kalır? 156. Bunun cevabı da kaçmış? 156. Doğru mu Yeliz Hocam?
Doğru.
Genelde her şeyi anladığı için sıkıntı olmuyor. Direkt soruyorum. Doğru mu? Tamam, anlamış her şeyi. F şıkkına geldik. 3000'den büyük kaç çift sayı yazılabilir? Bir kere 4 basamaklı sayıları yazdım. 3000'den büyük olması için 3 olur, 4 olur, 5 olur, başka da olmaz. Çift olabilmesi için 0 olur, 2 olur, 4 olur, başka da olmaz. Buraya 3 farklı seçenek geldi. Buraya 3 farklı seçenek geldi. Bir de işimi kolaylaştırmış. Rakamları farklı dememiş. O zaman geri kalan 6 tanesini de burada yazabilir miyim Yeliz?
Evet.
Şimdi ben bunları çarptığımda ne oldu? 3 kere 6, 6 kere 3, 18 çarpı 18 etti ya. 18'in karesi kaç eder?
324.
324. Şimdi cevap 324 mü?
Hayır.
Hayır. Neden hayır biliyor musun? Burada bana 3000'den büyük demiş. 3000'den büyük dediği için biz 3000'i de aldık. Niye? Aha burada 3'ü kullandım. Bunların içinde 0 var, 0 var, 0 var. 3000'i de aldın. O zaman 324'ten o 3000'i çıkartırsam kaç farklı seçenek varmış? 323 farklı seçenek varmış. Saymanın temel ilkesinin ikinci videosunu bitirdik. Sırada üçüncü video var. Onu da hemen birazdan izleyeceksiniz. Haberiniz olsun. Kendinize dikkat edin. Biz birazdan gidip Etrabe'nin konserine böyle üstümüzü başımızı yırtıp imzalı fotoğraf isteyeceğiz. <laughs> Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.